Selçuk Geçer'den yok artık dedirten dolar tahmini. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolarda bir kırılma noktası yaşanacağını belirterek, yarın öbür gün bir kur kırılması olacak, bugün 15 lira olan dolar, 100 lira olacak, dedi. Ekonomist Selçuk Geçer kişisel YouTube hesabında yayınladığı videoda ilaç ve dolar kuruyla alakalı dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Eczanelerde ilaç bulamayacaksınız. Eczanelerde ilaç bulunamayacağı tehlikesiyle karşı karşıya olunduğunu belirten Geçer, zaten ekmek alamıyorsunuz, gıda alamıyorsunuz, bunların yanında daha kötü bir senaryo daha ekliyorum. Hayati önem taşıyan ilacı bulamayacaksınız, ilaç alamayacak hale geleceksiniz. Eğer ki ilaçlar %75 zam yapılmazsa, eczanelerde ilaç bulamayacaksınız. Muadil ilaç da dahil olmak üzere. Şu anda felaket tellallığı yapmıyorum, zaten eczanelerde orijinal ilaç bulunmuyor. Muadilleri onların yerini almış durumda ama bu gidişle onların da kıtlığı yaşanacak. Dedi, dolar 100 lira olacak. Kendisine dolar tahminleri yüzünden hayalperest diyenlere yanıt veren Selçuk Gezer, 5 Nisan 1994'ü hatırlatarak şunları söyledi. Yarın öbür gün bir kur kırılması olacak, bugün 15 lira olan dolar, 100 lira olacak. Aradaki farkı size ödetecekler. Nasıl olacak, yok daha neler döviz, 50, 100 olur mu demeyin. Göreceksiniz. Geçmişte aynısı yaşandı. 5 Nisan 1994 tarihinde dolar kuru, 8.000 dolardan 40.000 dolara çıktı. O tarihe bakın nasıl gitmiş.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Dolarda kıyamet senaryosu. Doların neden yükseldiğini tek tek anlattı, dolar kıtlığı yaşanacak dedi. Yeni Çağ Gazetesi yazarı Evren Devrim Zelyut, vatandaşların dolara hücum ettiğini yazdı, doların nasıl düşürüleceğini açıkladı. Dolar kuru uzun bir aradan sonra yeniden yükselişe geçti. 16 TL'ye yaklaşan dolar kuru için korkutucu bir analiz yapan Yeni Çağ Gazetesi yazarı Evren Devrim Zelyut, "Dolar kıtlığı başlıyor" başlıklı bir yazı yazdı. Doların neden yükseldiğini tek tek açıklayan Zelyut, vatandaşların neden dolara hücum ettiğini açıkladı. Zelyut, dolarda yaşanacak kıyamet senaryosunu yazdı ve bunun önlemenin yolunu açıkladı. Yeni Çağ Gazetesi'nden Evren Devrim Zelyut'un "Dolar kıtlığı başlıyor" başlıklı yazısı.
Dün Türkiye'nin adım adım dolar kıtlığına girdiğini gösteren çok önemli veriler açıklandı. Bunlardan ilki Merkez Bankası'ndan geldi. Merkez Bankası cari açığa ilişkin verileri yayımladı. Bakın rapor neler söylüyor. Cari işlemler açığı, bir önceki yılın aynı ayına göre 2229 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları artarak 5554 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları olarak gerçekleşmiştir. Bunun sonucunda 12 aylık cari işlemler açığı 24.223 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları olmuştur. Ne oldu o muhteşem ihracat rakamları? Nerede? Patladı diyordunuz, o zaman neden dış ticarette eksi veriyoruz? Yukarıda yer alan, 12 aylık açık olan 24 milyar dolar yerinde kalsa iyi. O rakam daha da bozulacak çünkü ürettikçe ithal eden sisteme ek olarak enerji maliyetleri de yerinde durmuyor. Raporda başka bir ifade daha var. Portföy yatırımları 3051 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları tutarında net çıkış kaydetmiştir. Alt kalemler itibarıyla incelendiğinde, yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi piyasasında 744 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları, devlet iç borçlanma senetleri piyasasında da 201 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları net satış yaptığı görülmektedir. Dolar kıtlığının ana sebebi ürettikçe yarı mamul ithal etmemiz dedik. Ama bir neden de AKP'nin kavgacı iç ve dış politikaları. Seçmenlerini bir arada tutmak, çözülmeyi önlemek için iç ve dış sert söylemlerde bulunması yatırımcıları korkutuyor, ülkeye, ekonomiye olan güveni azaltıyor. Azalan güvenle beraber yatırımcılar Türk hisse ve tahvillerini satıp, paralarını alıp kaçıyor. Bu kaçış neticesinde dolar miktarı azalıyor, kıtlaşıyor ve kur yukarı gidiyor. Kaçan sermaye devasa boyutlarda. Erdoğan başkan olmadan önce 2017 yılında yabancıların elindeki hisse miktarı 51 milyar dolar, tahvil miktarı ise 30 milyar dolardı. Şimdi bu rakamlar 19 milyar dolar hisse, 2,3 milyar dolar tahvil şeklinde. Aradaki fark yaklaşık 60 milyar dolar. Düşünebiliyor musunuz, tam 60 milyar dolar öfke dili nedeniyle kaçmış. Önceki yazılarımızda kaçanın sadece portföy yatırımları olmadığını, kurulması planlanan fabrika yatırımlarından da vazgeçildiğini belirtmiştik. Ne olmuştur kaçan para ile? 60 milyar dolar çıkınca kur yukarı giderek firma maliyetlerini ve enflasyonu artırmıştır. Gelmekten vazgeçen fabrikalarla işsizlik artmıştır. Dolardaki kıtlığın artacağını gösteren bir haber de bütçeden geldi. Maliye Bakanlığı bakın neler söylüyor.
2022 yılı Nisan ayında merkezi yönetim bütçe giderleri 214,3 milyar Türk Lirası, bütçe gelirleri 164,1 milyar Türk Lirası ve bütçe açığı 50,2 milyar Türk Lirası olarak gerçekleşmiştir. Nisan ayında ödenen faiz 19,1 milyar Türk Lirası oldu. Ocak-Nisan arası ise faiz ödemesi tam 103,9 milyar Türk Lirası olarak gerçekleşti. Ülke bütçesinin nereden nereye geldiğini rakamlarla gösterelim, böylece durumun nasıl kötüye gittiğini daha rahat görebiliriz. 2017 yılında başkanlık seçimi öncesinde bir yıldaki bütçe açığı 49,3 milyar Türk Lirasıydı. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.